Efendim hoş geldiniz. Her zamanki gibi iyi akşam, iyi sabah, iyi gün. Gününüz, geceniz, sabahlarınız güzel olsun, keyifli olsun. İktisat, mikro iktisat dolu olsun demiyorum. <laughs> Demiyorum. Gününüzü, haftalarınızı, aylarınızı zehir etme gibi bir niyetim yok. Mikro iktisadı anlamaya çalışın, o kadar. Şimdi arkadaşlar, geçen dersimizde talepteki değişmelere başladık ve ilk bölümde talep eğrisinin sağa ya da sola kayması, kısaca talebin yer değiştirmesi ya da talebin artması ya da talebin azalmasından bahsettik. Ve şunu öğrendik. Talebin yer değiştirmesinin nedeni o malın fiyatındaki değişim değildir. Fiyat dışında faktörler değiştiği zaman talep yer değiştirir dedik. Dedik mi? Dedik. Bugün ise talep eğrisi üzerinde hareket. Tek bir talep eğrisi üzerinde bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gidip geleceğiz. Onun nedeni nedir? İşte o malın fiyatı değiştiği zaman evet talep eğrisi sağa sola kaymaz ancak aynı talep eğrisi üzerinde hareket edilir diyorum ve buyurun bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen aldık kalemimizi, elimize başladık, sazımızı çaldık. Arkadaşlar konumuz talep eğrisi üzerinde hareket. Bir defa kesin bilgiyi vereyim. Hap bilgi. Talep eğrisi üzerindeki hareket söz konusu malın, yani ilgili malın ya da o malın fiyatındaki azalış ya da artıştır. Bitti. Yani talep fonksiyonunda hani QD eşittir FP var ya, işte talep eğrisi üzerindeki hareketin nedeni ilgili malın, söz konusu malın, talebini incelediğimiz malın fiyatındaki değişikliktir. Geçen dersten farklı bir mevzu. Ve dikkat ederseniz tek bir talep eğrisi var. Mavi ile gösterdim. Bu kadar. Arkadaşlar iki hareketim var. Bir nolu harekete bakın lütfen. Sol yukarıdan sağ aşağı. Evet. Bir nolu hareket, hemen buraya geçiyorum. Sol yukarıdan sağ aşağıya.
Bitti. Nedir bu? Hemen açıklamayı da yapmışız zaten. Çok basit bir konu. Sol yukarıdan sağ aşağı doğru hareket. Malın fiyatı düşerken talep edilen miktar artmaktadır. Bildiğimiz talep kanununun tezahürü. Bu kadar basit. İki nolu hareket arkadaşlar. Yazmama gerek yok. Ok yönüne bakın. İki nolu oka. Ne diyeceğiz? Sağ aşağıdan, doğru söyledim değil mi? Evet. Yönümü karıştırdım. Sağ aşağıdan sol yukarı. İki nolu hareket. Hemen metne dönüyoruz. O nedir arkadaşlar? Bu sefer malın fiyatı yükseliyor. Talep edilen miktar düşüyor. Bugün çok kısa, çok basit bir konuyu gördük. Ama geçen haftaya bir gönderme yapayım. Asla unutma diyorum şuraya. Asla unutma. Tamam? Beni değil, anlatacağım konu. Beni zaten unutamazsın. İsmet Hoca'yı unutmak mümkün mü? Videoları beklerken sabahlar olmuyor diyorum. Gene megalomatik yaklaşımı seyir sefer etmiş olur. Dönüyorum. Niye asla unutma? Arkadaş iyi, iyi dinle. Şu. Ünlümü de attım. Talebin ya da talep eğrisinin, talep eğrisi diyorum, sağa veya sola kaymasının nedeni asla o malın fiyatı değildir. Peki hocam fiyattaki değişim, yani fiyat artar ya da fiyat azalırsa neye neden olur? Zaten başlıkta ne yazmışım? Neye neden olur? Fiyat artar ya da fiyat azalırsa. Kısacası fiyattaki değişim aynı talep eğrisi üzerinde, aynı talep eğrisi üzerinde yukarı aşağı harekete neden olur. Bitti. Neden olur. Hocam bugün bu kadar mı? Bu kadar. O kadar basit bir konu ki son kez bırakın ekranı, bana dönün. Bitiriyorum. Ne olur unutmayın, bir kenara not edin. Talep eğrisinin sağa ya da sola kayması. Yani literatürde talebin artması ya da azalmasının nedeni o malın fiyatı dışındaki faktörlerdir. Sağa sola kaymak, karşılığı, jargonu talebin artması azalması. Bitti. O malın fiyatı dışındaki faktörlerdir. Gelir, ikame mallar, zevk ve tercihler vesaire. Bitti. 2. Talep eğrisi üzerinde hareket. Yani tek bir talep eğri üzerinde aşağı yukarı hareket. Böyle Asena gibi oynuyoruz. Onun nedeni ise o malın fiyatındaki değişikliktir. Ki ona talep edilen miktarda değişme denir. Bu kadar. Efendim çok teşekkür ederim. Çok kısa bir girizgahtı. Önümüzdeki ders oldukça keyifli, egzantrik. Lütfen tüm sülaleyi Çağırın. Onlar bile keyif olacak. Çünkü annen, baban, teyzen, sevgilin, eşin, dayın, amcan o derste kendilerinden bir şeyler olacak. Diyecek ulan biz bunu yaşıyoruz İsmet Hoca. Harbi yakalamışsın diyecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Saygılar.